Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir pazar günü canlı yayın yapmak istedik. Siz değerli sevgili izleyicilerimle. Uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun aradır canlı yayın yapmadık. Şöyle biraz sohbet etmek istiyorum. Yani sonbahar geldi artık, bugün 1 Eylül. Zaten yazın da ara ara hep videolarımızı çektik örgü için. Artık günlük olarak da her gün çekeceğiz yine. Sizlerin izlemenizi istiyoruz, bizlere katılmanız için. Böyle bir canlı yayın yaptık işte. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler aynı. İşte yazı hep böyle geçirdik. Artık dediğim gibi sonbahar güzel bir yine mevsim, Eylül ayı. Şimdilik böyle değerli izleyicilerim. Videolarımızı işte takip ediyorsanız, abone olmamışsanız abone olmanızı istiyoruz. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma. Örgü üzerine zaten bilen biliyor. Yeni görenler de örgü kanalımız var. Yıllardır sizlerle hep beraberiz, siz değerli izleyicilerimizle. Şimdi böyle tek tek konuşamıyorum fazla, aklıma gelmiyor. Katılım olursa sizlere yine cevaplamak istiyorum. İşte dediğim gibi örgülerimizle sizlerle hep birlikteyiz. Şimdi yine böyle örgü üzerine devam edeceğiz Allah nasip ederse. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi takip eden izleyicilerim. Bazen işte mesajlar yazıyorsunuz. Bu ara çok örgü üzerine mesaj alamıyorum sizlerden. Şöyle yakını tam göremiyorum değerli izleyicilerim. Ayşe Dudu, teşekkür ediyorum canım benim katılımınız için. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum sevgili değerli izleyicilerimi. Katılımlarınızı bekliyorum değerli izleyicilerim. Şöyle biraz bekleyelim. Belki bizi takip edenler yeni görmüştür. Şimdi şöyle baklavalı spor yeleği soruyorsun. Genelde büyükler için yapıyorum ben sevgili değerli izleyicim. Bebek yeleklerimizi daha önce de paylaşmıştık. Videolarımız var ara ara ama o baklavalı spor yelekten hiç yapmadım. Zaten çok da yelek öremiyorum yazın.
Kışa inşallah yaparız yine. Tabii sağlık saat verdiği sürece Rabbim yapmaya çalışacağız yine. Büyükler için genelde örüyorum. İşte günlükte sizler için böyle örgü örnekleri çekiyorum zaten. Şöyle hemen yine bir bakalım. Şimdi aklıma da gelmiyor. İşte günlük dediğim gibi videolar çekiyorum sevgili izleyicilerim. Yani çekeceğiz zaten yine de. Şöyle hemen. Şimdi sizlerin sorusu olsa onlarla yine cevaplardım. Ve dediğim gibi devam edeceğiz Allah nasip ederse. Yani çok az bir katılım oldu. Bekliyorum katılımlarınızı. Geç vakit oldu galiba. Böyle tam izleyicilerimiz bir pazar günü buluşmak istedik ama yine de belki yanlış saate mi denk getirdik? Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi ne konuşacağımı da tam bilemiyorum. <laughs> Böyle aklıma gelmiyor. Ama dediğim gibi işte kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Videolarımı izlemenizi tabii istiyorum destek amaçlı. Hem sizler benim örgülerimden teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Tabii bir sürü kardeş örgüler kanalımız. Sevda nasılsın? Gülşen Hanım çok teşekkür ediyorum katılımınız için. İnşallah yapacağız tabii Allah nasip ederse. Kış uzun. Yazın zaten çok örgü örülmüyor ve de izlenmiyor zaten. Genelde kış için örgü. Evet, bekliyorum sevgili izleyicilerim. Ayşe Hanım, tabii olsa zaten paylaşıyorum canım benim. Niye paylaşmayayım da? Örnek olmadığı zaman araştırıyorum. Değişik örnekler bulduğum zaman zaten hemen sizlerle paylaşıyorum ben. Bakalım, kısmet diyelim yine de. Katılım bu kadar herhalde. Yavaş yavaş inşallah yeni gören izleyicilerimiz de katılır.
Şimdi yeni örgüler dediğiniz zaman bizlere böyle kitap falan gelmiyor sevgili izleyicilerim. Biz de sizler için araştırıyoruz. Onları değiştirip modeller yapmaya çalışıyoruz işte. Anca öyle paylaşımlar yapıyoruz. Farklı farklı modeller keşke olsa da sizlerle paylaşsak diyorum. Bakalım yine bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah. Evet seyircilerim. Bekliyorum. Birazdan canlı yayınımızı kapatacağız. Biraz daha bekleyelim böyle. Tam yemek saatine denk getirdik. Doğru. Ben bugün pazar diye dedim, öyle düşünmemiştim ama doğru, tam yemek saatine denk gelmiş. Haklısınız siz de. Neyse, yapacak bir şey yok. Yine ilerleyen zamanda canlı yayın yaparız sevgili izleyicilerimizle. Şimdi bugünlük böyle kapatalım o zaman sevgili izleyicilerim. Beni izleyen herkese katılımları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Örgülerimizi, videolarımızı izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.